Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mayasız kare poğaçalar hazırlayacağız. Poğaçalarımızın şekli çok güzel, lezzeti de öyle arkadaşlar. Böyle sıcakken kıyır kıyır çok lezzetli oluyor. Tabii ki soğuduğunda aynı kıyırlık olmuyor fakat lezzeti gerçekten çok güzel ve sunumu da çok şık. Farklı bir poğaça, mayalandırma derdi yok. Mayalamadan çok çabuk yapabileceğiniz bir poğaça tarifi. İsterseniz arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden hep birlikte poğaçamızı hazırlayalım. Poğaçamız için 2 tane yumurtamız var arkadaşlar. Bu iki yumurtanın sarısını üzerine alıyoruz. Bir tanesinin akını hamura kullanacağız. 2 yumurta sarısı ve 1 yumurta akını da üzeri için kullanacağız. Bunları kenara alıyorum. Yoğurma kabına bir tane yumurta akı koymuştum. Tereyağımı koyuyorum. Üzerine kremamı koyuyorum. 1 çay bardağı ve sıvı yağımı koyuyorum. Ayçiçek yağı kullanıyorum. Tuzunu ekledim. Sirkem var arkadaşlar. Sirke de gevreklik veriyor. Böyle çıtır çıtır bir dokusu oluyor. Hemen elim ile yoğurmaya başlıyorum. Un ekliyorum. Malzemelerim karıştı artık. Ununu ilave etmeye başlıyorum. Kabartma tozum var. Kabartma tozunu içine ilave ettim. Ve yavaş yavaş un ekleyerek elimize yapışmayan güzel bir hamur elde edinceye kadar yoğuracağız. Hamurum çok güzel oldu kıvamı arkadaşlar. Şimdi peynirli içimi hazırlıyorum. Bir kalıp, bakın bir dilim beyaz peynirim var. Bir küp de süzme peynirim var. Dereotu koyuyorum. Güzelce karıştırıyorum. İnce kıydım dereotumu da içine.
Artık poğaçalarımızın şeklini verebiliriz. Üzeri için olan yumurta sarısına bir çay kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Ve şimdi hamurumdan bakın yumurta büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyorum. Elim ile açma tahtamın üzerinde bastırarak inceltiyorum. İlk önce karşılıklı ortada birleştiriyorum. Ve diğer uçları da yine ortada birleştirerek kapatıyorum. Elimiz ile bastırdığımızda kapanıyor çok rahat. Yumuşacık bir hamur zaten. Ve şimdi kesme aparatım ile ortasına bastırarak kesiyorum. Bir tarafını bakın yumurta akına batırıyorum. Eliniz ile de sürebilirsiniz. Yumurta akı sürmüş olduğum tarafına susam serpiyorum. Çay kaşığı ile rahatlık ile oluyor ve diğer tarafına yumurta sarısı sürüyorum. Evet, bakın ilk poğaçamız hazır. Şimdi bir tane daha gösteriyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde elimiz ile bastırarak inceltelim. Çok güzel yumuşacık bir hamur zaten çok rahatlık ile şekil alıyor.
Evet, sizlerin net görmesi için bir tane de ağır çekimde gösterdim arkadaşlar. Bütün poğaçalarımızı hazırlayıp yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize yerleştirelim. Ve 180 derece fırında güzelce kızarıncaya kadar poğaçalarımızı pişirelim. Poğaçalarımız çok güzel oldu. Sıcacık, mis gibi. Sunumu gerçekten çok şık ve güzel oluyor. Şekil vermesi de bir o kadar rahat, güzel. Kolaylıkla şekil veriliyor. Çok güzel bir hamur çünkü. Lezzeti de çok güzel. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.